Keşfettin Mi kanalından herkese selamlar. Afetzedeler için geçici kimlik belgesi nasıl alınır? Hadi hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, öncelikle E-Devlet sistemimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra arama butonundan AFZD yazmamız yeterli olacaktır. Hemen aşağıda, en aşağıda gördüğünüz gibi afetzedeler için geçici kimlik belgesi temini yazan kısım var. Bu kısma tıklayalım. Burada bizi Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü afetzedeler için geçici kimlik belgesi temini yazan kısım karşılayacak. Buna da tıklayalım. Buna tıkladığımız zaman burada bizi önemli birkaç madde karşılayacaktır. Bunları okuyalım. Geçici kimlik belgesi oluşturmanız durumunda mevcut kimlik kartınız iptal edilecektir. Bunu bilin. Sadece yerleşim yeri veya diğer adresi afet bölgesi olan kişiler bu hizmetten yararlanabilecektir. Hizmetten sadece yeni kimlik kartı olan afetzedeler yararlanabilecektir. Eski kimlik kartınız varsa yararlanamayacaksınız. Hizmeti kullanmanız neticesinde iptal edilecek olan mevcut kimlik kartınızın yerine yenisini alabilmeniz için en uygun zamanda herhangi bir nüfus müdürlüğüne müracaat etmeniz gerekmektedir diyor. <clears throat> Bu maddeleri düzgün bir şekilde okuduktan sonra yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum butonunu işaretleyelim. Daha sonra buradaki devam et butonuna tıklayalım. Buraya geldiğimizde burada kendi adınızı alıyorsanız kendi adıma butonunu işaretleyin. Şayet 15 yaşını tamamlamayan velisi olan çocuklarınız varsa bu butonu işaretleyin. Biz kendi adıma butonu işaretleyelim ve devam et butonuna tıklayalım. Evet, yukarıda bizim kimlik bilgilerimiz ile ilgili bilgiler olacaktır. Bu bilgileri sizden sakladım. Sizin bilgileriniz yukarıda var olacaktır. Daha sonra burada aşağıda hemen devam et butonu var. Bu devam et butonuna tıkladıktan sonra arkadaşlar size bir doğru cep telefonunuza, kayıtlı olan cep telefonunuza doğrulama kodu gelecektir. Bu doğrulama kodunu girdikten sonra hemen size geçici kimlik belgesi oluşturulacak. Barkodlu bir şekilde okuturup yazdırabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde geçici kimliğe sahip olabilirsiniz. Tabii önceki uyarıları, önceki sayfadaki uyarıları dikkatli bir şekilde okuyup ona göre bu işlemleri yapmanızı tavsiye ederim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.